Şapkanızı verin bakalım çocuklar. Küçükler gelin biraz daha öne, şapkalarınızı da takın. Oğlum gelsene.
Evet çocuklar, bana bakıyoruz, bakıyoruz.
Merhaba. Merhaba. Çınar. Çınar. Başkanım hoş geldiniz. Merhaba. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Heyecanlı mıyız? Eylül, evet. Eylül. Hepsi çok heyecanlı.
Başkanım buradayız, çekiyorum. Çocuklar buradayız. Bana bakalım lütfen. Bana...
E, planetaryumun ne olduğunu biliyor muyuz? Tekrar anlatacağım. Burada bir balık gözü içindeymişiz gibi hissedeceğiz ve anlatılan konuyu daha iyi anlayacağız. İzleyeceğimiz filmin konusu evrenin boyutları ve ışık.
O sadece küçük görünüyor. Çünkü çok uzakta. Dünyanın yörüngesinin güneşe olan uzaklığı yaklaşık yüz elli milyon kilometredir. Bu sanki mesafeden çok zamana benziyor. Saatte yüz kilometre sabit hızla giden bir araba hayal edin. Şimdi bu arabanın yıl boyunca hızını koruduğunu düşünün. Ne bir dur işaretinde yüzüyor. İki buçuk milyon ışık yılı ötede, Samanyolu'nun en yakın akrabasını Andromeda Gökadası'nı buluruz.
Şimdi deney yapacağım.
Var mı? Güneşe en yakın gezegen mesela. Güneşin yanında bir saniyede gidebilirdik değil mi? Gece görüyoruz ya dünyamızın doğal uydusu. Bir saniye. Senin adın ne? Miran. Peki açın bakalım şimdi yandaki düğmeleri. Evet. Evin elektriği geldi değil mi güneş panelinden? Peki şimdi sen elini ışıkla panel arasında şöyle bir gezdir bakalım. Elektrik zayıflıyor, fark ettiniz mi? Çünkü ışığın önünü kapattı. Aranızda hiç beni elektrik çarptı diyen var mı? Akım akım. Çok kötü. Geçin böyle. Yavaş yavaş yaklaştır. Yakala elektriği, uzaklaştır. Görebiliyor musunuz elektriği bir ip gibi. Şimdi dokunabilir misin buna peki? Dokunurum demiştin. Önce kendimi feda edeyim bakalım. Aslında aslında çok eğlenceli. Ve korkma, evet. Görüyor musun? Sanki bir hortumdan fışkıran bir su gibi. Dokun. Dokun.